Lan dur dur.
Hanımefendi, sizi rahatsız mı ediyor?
Yapsınlar istedikleri kadar.
Rahatsız mı ediyorlar sizi?
Bakalım bir daha yapabilecekler mi?
Sen ne diyorsun lan şapkalı? Buraya bak buraya.
Oğlum,
Motoru açabilir misiniz? Arkada
Ne diyorsun koçum sen?
kim o? Kim o?
Bir çekil ya.
Kuş, sen mi konuşuyorsun?
Buraya bak, Kartal'dayım gel.
Gel buraya gel.
Koçum.
Konuş.
Koçum mu?
Senin derdin ne koçum?
Oğlum bak.
Senin kaç tane koçum var lan? Lan yavşak sen.
Oğlum bak. Memur bey.
Memurum size vuruyor.
Şşş. Vurma lan.
Lan oğlum polisin önünde yapmayın lan bari.
Polis bey bize saldırı var.
Polis bey.
Polis bey.
Polis bey.
Polis bey saldırı var bize polis bey. Beni dövüyorlar polis bey.
Polis bey oyuncak mı o? Sıksanız adam beni öldürecek. Polis bey bir şey yapacak mısınız artık? Ben mi yapayım?
Laf mı?
Bas
Sağ olun memurum.
bas bas oğlum bas.
Ay senin.
Oğlum seninle görüşeceğim lan beyazlı.
Ne yapıyorsunuz abi?
Görüşeceğim seninle.
Lan Dimbik.
Sus lan.
Sus lan.
Lan tas kafa.
Sus lan.
İn lan arabadan, in oğlum arabadan, in in.
Lan sus lan. Oğlum adama ne vuruyorsun lan?
Oğlum bak.
<laughs> Gel gel.
Dur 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 dur.
Gel.
Bekle bir saniye.
Oğlum gelsene. Bir de şu adamı hastaneye bırakalım.
Tamam.
Oğlum bu adam bizi soruyor.
Harbi harbi. Al bunu.
Bulaş.
Aha.
Ne yapıyorsun oğlum? Tas kafa.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum zenci?
<laughs>
<laughs> Alo derdin ne? Ne istiyorsun?
İyi misin lan? Oğlum insan arabadan lan.
Oğlum insan arabadan.
İnsan lan arabadan. Oğlum in lan arabadan.
Lan trek. Akıllısı bizi bulmaz ya. İndir şunu ya. <laughs> Lan.
Arabamdan.
Oğlum deli misin lan?
Oğlum memur
Bu memurlar patlatıyor mu oğlum?
Memur.
<laughs>
Arabamı çalıyor.
Şerif Bey.
Bu adam burada admin power yapıyor abi.
Arabamı çalıyor.
Şerif Bey. Şerif senin ben. Oğlum lavuk arabayı götürüyor.
Memur gel buraya gel.
Lan memur. Memur bey adam arabayı götürüyor, gelir misiniz?
Arabamı çalıyor, arabamı çalıyor.
<laughs> Oğlum memura basacağım şimdi.
Arabamı çalıyor, arabamı çalıyor.
<laughs> <laughs>
Arabamı çalıyor, arabamı çalıyor. Gel gel, arabamı çalıyor. Arabamı çalıyor, arabamı çalıyor. Gel gel gel. Burada burada, bak bak burada.
Şefim direkt vuralım ya. Şefim direkt vurayım.
Memur bey vurun. Ben arkanızdayım, vurun.
İn. İn çabuk, 3 saniyem var. 3, 2, 1.
Deli memur bey, deli. Anlamıyor. Aa! Oğlum insene.
İn araçtan, in bak.
Adam insan araçtan. Hocam memurum şu elektroşok mu nedir?
İnmiyor inmiyor. Çalışıyorum. Bir dakika bekleyin.
Nedir? Şuna uygulasanıza ya.
<laughs>
Aa!
Elektroşok. Heh.
Ha sonunda ya.
Eyvallah memurum.
Oğlum seni sağda solda bir daha görmeyeyim ha.
Memur Bey, bu adamlar ananızı sikti az önce. Ananızı. Ananızı
Diyor. La
Arabaya nasıl biniyor
İn araçtan.
Allah.
oğlum bu?
<laughs> Oğlum.
Şu camı.
Ben arabayı kilitleyeceğim memurum, bir dakika. Siz açın şey yapın.
Dur dur, kilitleme, bekle dur. Lan ne oldu oğlum?
Lan ne oluyor lan?
Yanlış kişiyi yaptım memurum.
Ya memur bey ayıp oluyor ama ha.
Lan dur dur dur.
Ayıp oluyor.
Kırsaydın keşke onu. Arabayı sakın hareket ettirme. Sakın hareket ettirme aracı. Geç kanka.
Allah Allah.
Nerede o?
Yan koltukta, yan koltukta.
Şu aracı garaja dur, hatta onu yapma, bekle dur.
Memurum sıkar mısınız?
Bak bak bak. Oyun oyun. Ben bir araba şey yapayım, garajı çekeyim memurum. Gelin. Ha.
Sür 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 sür.
Tamam.
Öldü lan zaten. Neyse kalsın burada, elleme.
Öldü öldü.
Heh.
Harbi kalsın.
Heh. Bas gidek ya.
Sağ olun memurum sonunda ya.
<laughs> Oğlum var ya gülmekten ölecektim vallahi var ya.
Kim? Bir şey diyeceğim. Bak bir bak.
Buyurun.
Buyurun.
Pardon dur.
Ha.
Bu arkadaş mı küfür etmişti bana az önce?
Evet evet evet.
Evet evet evet.
Tamam canım, hadi kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Takip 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 bas bas. Sağ.
Bas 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 bas.
<laughs> Abi ya. Bas bas. Bas.
Altını sıçtı. Ne taşıyorlarsa arabada altını sıçtı.
Harbi.
Aha ölmesi lazım la bu.
Oğlum bas. Takip et. Aha aha. Tamam dur bekle. Allah kahretmesin, mermi bitti.
<laughs> Kolunu, kolunu var ya.
<laughs> Mermi bitti. Tamam takip et takip et takip et.
Mermi.
<laughs> Korktum lan.
Oğlum o kolunu var ya.
Lan yürü git, ne kolu, ne yapmamı bekliyorsun oğlum?
Lan önüne kırdım. Nasıl kafasına bir tane atamadın?
Lan bir tane mermi var.
Aha polis geldi.
Oo, bas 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 bas, kaç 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 kaç.
Kaçayım.
Torpido koydum, torpido koydum, sıkıntı yok. Hadi çabuk garaja sür, garaja sür, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz.
Bas bas bas.
Söyle bana.
Bas bas dümdüz, sağa döneceksin. Sağa dön.
Arabanı park et, arabanı park et, arabanı park et. Dümdüz git, dümdüz, dümdüz yarram.
Nerede nerede?
Sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön. Aynen buradan. E'ye bas şimdi. Çabuk, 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 çabuk.
<sighs>
Bekle şimdi. Bug'ını.
Harbi vallahi. Oğlum ayak sesi duyuyorum.
Ay yok yok, şaka mısın oğlum? Boş drama yapma bana burada. <laughs> Ağzını <laughs>
Aa! <laughs> Oğlum iptal olacak bak.
Bak iptal olacak büyük ihtimalle benimki zaten duruyor. Yani tamam. <laughs>
Dayı bak bir yavuk yapma.
O sağdaki öldürürüm lan seni. Bu ne oğlum, tipe bak. Buna
Sağdaki.
<laughs> Ne diyeyim ha?
Dayı de oğlum. Aa, satışı yaptım.
Oğlum 185 mi verdi? Öldürürüm ben bunları. Kaç verdi sana?
Sana 185 mi verdi? Lan bir işi boka.
Kaç verdi sana?
<laughs> Adam kendi arabasında bile değil.
Kaç verdi sana? Kaç verdi sana?
<laughs>
<laughs> Kaç verdi?
Sana kaç verdi?
185 mi?
Oğlum 231 vermiş.
185 mi? Oğlum gittikçe artıyor demek ki sen hep sen yapman lazım.
Evet evet.
Tamam okey.
Bu nasıl bir artmaysa ilk koydum 90 verdi, sonra 200'den devam ediyor.
<laughs>
<laughs> Oğlum neydi bak.
Oğlum bu arada çok iyiymiş lan.
Buranın adminin adı neydi? Slash atarım ben ona.
<laughs> Başarma.
<laughs> Oğlum sen niye arabayı binemedin?
Oğlum açtım ki gözüküyordu. Açamamışım.
Aa! Lan gelen geçen de var ya.
Şaka mı bu ya? Bak öldürürüm ben bu adamı.
Aa! Aa!
İyi misiniz?
Siz iyi misiniz?
Biz de izleyelim.
Çok iyiydi.
Zekalı ya. Hamburger falan.
Beğendiler RP'mi. Senden iyi RP yapıyorum Ahmet.
<laughs> Sus Ahmet demişken aklıma ne geldi biliyor musun?
Ahmo mu?
Evet.
<laughs> Oğlum var ya.
Bunu onu bulursam var öldüreceğim ya.
O olaya var ya gülmekten komaya girmiştik ya.
<laughs>
<laughs>
Bu arada bagajda kaç tane kalmıştı?
Neyin bagajı?
Mal.
15 miydi?
Bagaj.
Öyle bir şeydi.
Tamam iyi bari sen sat bunları da.
O kadar övüyorsun. Araba seni en kritik yerde yüzüstü bıraktı. O!
Yüzüstü bıraktı. Geri zekalı ne alakası var konumuz?
Oğlum gittik Salvia indirmeye. <laughs> Araç içine almadı seni, kabul etmedi.
Aynen.
<laughs> Orada bir lavuk olsa ne yapacaktın oğlum? He? He? Hı? Pembe.
Aa, ha?
Lan yapma yapma.
Aa!
Dışarı hadi bakayım.
Beyefendi o parmağınızı indirir misiniz artık?
Memurum haydi siz de, memurum haydi siz de
Memurum.
Hadi dışarı
memurum.
Memurum.
hadi memur bey hadi.
Memur hadi memur.
Memur, memur,
O ellerinizi indirir misiniz
Memur, memur,
memur, memur,
beyefendi?
memur, memur, memur.
Memur. Memur.
memur, memur.
Beyefendi o ellerinizi indirir misiniz?
Memur.
Neden?
Memurum siz yapmıyorsunuz ki.
İndirir misiniz?
Memurum eğleniyoruz sadece.
Neden ama?
Hani hakaret ediyorsunuz ya millete.
Kime? Biz size de yapın diyoruz.
Hani parmak çekiyorsunuz ya. Şu an bana doğru tutuyorsunuz, evet.
Sen Hayır.
Hayır hayır. Az geri gel, sana gelmiyor bak. Az geri gel mesela.
Ha.
Al bu parmağı bir bük götüne sok.
Buyurun.
<laughs> Ayıp ediyorsunuz memur bey yani.
Efendim?
Bizim devlete inancımız tam. Siz de çıkarın hadi hep beraber. Hadi el ele veriyoruz memurum.
Anlamıyorum beyefendi, bir daha söyleyin.
Memurum el ele hadi.
Sesiniz çok az geliyor.
Ama memur.
Ama ben bizi kaldım.
Memur bizi diskoya götür.
Memur, memur, memur.
Memur bizi diskoya götür.
Memur.
Oğlum manyak mısınız lan?
Memurum hadi.
La hadi la hadi la bak dört araba var.
Memurum hadi.
Hadi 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 hadi
Aramızda kalacak.
Keltoş.
kırma.
Aramızda kalacak.
Helal sana be. Alkış memur alkış.
Kellik.
Adamsın.
<laughs> Hadi Allah'a emanet beyler.
Oğlum madem bu kadar
İçeri araba giriyor.
Aha. Sonra hep bize mi yapacaklar oğlum? Gir bıçaklayacağız.
Oğlum hayır mal bize geliyorlar galiba.
Gir bıçaklayacağız. He bize geliyorlar aynen. Geri zekalı ya. Bir bakayım oğlum senin için.
Hayır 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 sakın lan bir şey abi delirtmeyin sen.
Adam altına sıçtı.
İçeride araba var bak. Bekle şimdi bak.
Oğlum X-ray mı açtın? Nereden görüyordun?
Oğlum bekle bak göstereceğim şimdi. <laughs> Tepeye çıkalım bir.
Dur bekle. Aha geliyor bak geliyor.
Tamam bekle. Tamam bekle. Sen gideceksin ben bunu arkadan bıçaklayacağım tamam mı?
Hadi gir tam gir.
Tamam hadi hazır mısın bak.
Oğlum üstümde bir 20 paket var ama.
20 mi?
Evet.
20. Lan dur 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 bekle.
20. Bak 20 paket var üstünde. Aha.
Aa.
<laughs>
Gir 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 paketini şey yap. Adam arkadaşını bekliyormuş. Hadi kimse görmeden bizi koş koş koş.
Oğlum mekan neredeydi?
<laughs> Ya kafanı yiyeyim ya.
Lan gel. Oğlum bak 20 paket var dellenmeyin. Allah! <laughs> Ez şunu kolunu.
Bin artık bin.
<laughs>
Okey önüne gideceğim önüne gideceğim.
Abi Allah kahretsin. İn lan in artık in. Hadi lan hadi lan. Hadi lan hadi lan.
Hadi bakalım.
Hadi lan. <laughs> Aslanım benim.
Oğlum oyundan çıktı ya.
Ya.
Sen nasıl duruyorsun ya? Lav'ı nasıl bıçakladım ama.
<laughs>
<laughs>
Özgür elini yukarı kaldıran sarış.
Özgür hangisi?
Özgür! Sağdaki, sağdaki, sağdaki.
Özgür hangisi?
Özgür Bey!
Bir tane şey atayım ya.
Ne oluyor?
Özgür ne yapıyorsun?
Sen kimsin lan?
Sen kimsin olmaz, ayağa kalksana.
Kartuşu söktüm ben, nasıl
Değişik.
Ha?
elektrik yapılıyor lan?
Değişik.
Matematik yapabiliyor musun artık?
Vallahi bana bir aydınlanma geldi şu anda. Aa koş koş koş. Lan siz kimsiniz ya? Aa bak bak hareketlere bak hareketlere. Ana. Bu ne lan? Oğlum bunun götü başı ayrı oynuyor la.
Serrim şimdi.
Lan bana bak.
Reis bize bir silah çözme şeyiniz var mıdır ya?
He.
Sizde bir para var gibi.
Harbi harbi.
Ne var mı?
<clears throat> Bu Özgür'de para bol.
Ha buradan birisi az önce Özgür Özgür dedi ya. Kim dedi onu?
Özgür baba. Özgür!
Bak ya. Lan.
Y tuşuna bas bakayım. Oo.
Ne yapıyorsun lan?
Oha!
Ne yapıyorsun lan? Oğlum ben manitamı öyle yapmıyorum.
S.
Neyse beyler bizim az işlerimiz var. Bak arabayı yok diyorsun ama bu sıkıntı yaratır seni bak. Bak ya.
Gömleklinin dili yok ama eli kolda durmuyor.
Gömleklinin dili boğazına kaçtı, o yüzden konuşamıyor.
Az değil o. Oğlum sen benim story'yi gördün mü?
Oğlum ya millet story gör attın mı? Ne attım bu sefer? Bu ne? Dur. Oo, kıyıcı mı kıyıcı.
Ya hadi bakayım.
Kıyıcı.
<laughs> Oğlum kim bize çarptı onu bulsana ya.
Dalga geçiyorsun lan, hayırdır? İşine bak lan.
Oğlum bir derdiniz varsa inin de halledek lan.
Oğlum işine bak lan.
Oğlum in lan aşağı.
Keltoş.
İn lan.
Gel.
Sen de in lan.
Gel gel.
Ne?
Oradan konuşmakla olmuyor, in.
Ne sen de?
İnsene.
Lan moruk.
Oğlum inerim aşağı ha.
Yok sende o göt yok.
Oğlum inerim ha.
İn.
Bak inerim, kötü olur ha.
Zengin bebesi.
Oğlum senle uğraşamam, yürü git ya.
İn bakayım.
Ya uğraşamam sizle oğlum, yürü gidin.
Aferin böyle eşek gibi
Aferin.
İnseniz oğlum lan aşağı.
aşağı ineceksin.
Kaşmerler sizi. Bir dakika, çarpayım.
Çarpı.
Hadi lan devam et.
İnseniz oğlum aşağı.
Hadi.
Erkeksiniz ya lan. Bebeler
Oğlum sizi red
Aşağı inecek.
sizi ya.
zone'da düşürmeyin ha sizi.
Yanındaki 4 yaşındaki bebeğe mi güveniyorsun oğlum lan, sen kimsin
Sizi red zone'da düşürmeyin bak.
Devam et lan.
oğlum? Seni bulur öldürürüm seni oğlum.
Harbi harbi.
Devam et lan.
Aha kaç lan kaç, sıkıyor lavuk.
Aa!
Lan bas bas.
Geliyor lan, geliyor.
Bas bas. Kolu yok kolu yok, tam tutturamıyor, bas.
Sağ sol sağ sol sağ.
Lavukta silah var, Allah kahretsin ya. İndir lan silahı.
Oğlum erkeksin ya lan siz.
Oğlum harbi.
Ya oğlum aşağı insen lan.
Aşağı in lan.
Oğlum tekerlek.
Allah belasını versin ya. <laughs> Allah.
Para çıksın. Ne çıksın biliyor musun? Böyle 1 milyar falan çıksın.
Yok, para istemiyorum. 5 tir para çıkıyor, ben para istemiyorum.
<laughs> Allah Allah ya.
Yok istemiyorum, ben pistol istiyorum. Susturuculu.
<laughs> Tamam kardeşim. Susturucu bir de.
Aynen.
Oğlum öyle bir şey yok oğlum. Direkt silahı ana olarak sana veriyor.
Ya tam boş yapma, bir yerde dur, açak ya, elim ayağım titriyor.
Ya dur bir ya. <laughs> Zekalı.
Bagaj da açık kalmış zaten.
Dur bekle, onu kapatacağım şimdi, ben de ayar oldum.
Yoklayacaklar. Oha! <laughs>
Yalnız <laughs> yanlış açtım. <laughs>
Oğlum dur, nereye gidiyorsun, nereye? Bak Red Zone'a sürüyor yine.
Çekilmiş. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
O bak, o Red Zone etrafında biri bizi vursun.
Çekilmişe gidiyor.
Bak harbi diyorum, gelirim o kara gümrüğe he. Alo.
<laughs> Çekilmişe gidiyorum mal.
Çin için mi?
Yola. Çekilmiş çekilmiş.
Çekilmiş.
Var ya ölelim. Akbey'i çağırtırım, bizi hastane götürtürüm. <laughs>
Akbil ne oğlum, taksi olmasın.
Akbey Akbey gerizekalı.
<laughs> Akbil. <laughs> Oğlum bu arada sen benim icraatı gördün mü?
<laughs> Ne işaret?
30 geçe verecekti. Akbey'e slash attım. 35'te verdi. İlk bas sen, ilk sen bas.
Hayır ama aynı anda aynı anda.
Ya oğlum aynı anda sarmaz ya. Çifte heyecan.
Neyse hadi basıyorum.
Bas.
3, 2, 1 bastım.
Aa!
Hadi bismillah. Hadi hadi. Ha. Lan oğlum para da durma. Yarına kırık cam var.
40 can ne lan?
50 bin lira mı verdi, 500 bin lira? 50 bin lira verdi. Orr.
40 can ne oğlum?
Ya kırık cam kırık cam. Hadi hadi sana şimdi.
Ha. Oğlum hadi ya, yalvarırım ya.
<laughs>
Koydum. Hadi. Dur. Ya.
Ne verdi?
Ya bok verdi ya.
Ne kadar para verdi?
170 bin. Ya Allah belasını versin ya böyle. Hangi tuş oğlum, hangi tuş ya? Kafayı yiyeceğim ya.
Space.
Benim space mi bozuk oğlum, bu ne? Allah 10 kere bastım, bir tane işledi, bir tane işledi.
Yaptım ya işte mal.
Bir kere de sen vur korkak.
Ya tekme attık işlemiyor ya. Kası soydu. <laughs>
<laughs> Gel buraya, canın kaç. Canın kaç.
Full oğlum full.
Aynen. 2 1 aç onu.
Tıkladım. Hadi ya hadi ya.
Haydi. Haydi. Haydi.
Ölmüşleriydi ya.
<laughs> Kaç ne kadar ne verdi?
<laughs> Ya. 750K para. Oo, oo, çok iyi çok iyi.
Oo iyi lan yine.
<laughs> Artık para çıktı da aynı boku yapıyorsun ben. <laughs>
<laughs> Mal 750K iyi yine.
Ya kes tıkla şunu tıkla şunu ya.
3 2 1 boom. Hadi hadi. Hadi lan. Hadi lan. Aman event lan. Ananı amını yollamını.
Çok iyi.
700 bana da 7. <laughs> Bana da 750K verdi. <laughs>
Müthiş.
Bana da 750K verdi. Gel bankaya yatırak. Yalnız rezon doluysa dışını çıkartırım ben sana kardeşim.
Oğlum sen çok konuşuyorsun. Mert şehre bir insin artık onunla takılacağım, satacağım seni.
Ya sus hani.
Mert'te üzüm toplama olayı peki. <laughs>
Şaraba gidin, şarap rezonu. Amına kodum enayileri.
Oğlum beni hiç olmazsa kavgada yalnız bırakmaz lan.
Ha sus lan.
Bırakmaz lan beni adam.
Yarram ben seni sanki yalnız bırakıyorum ama.
Oğlum unuttun mu sanıyorsun 3 gün önce? Aa! Dayının oraya 5 araba çektiler kaçtın saniyesinde. <laughs>
Yarrak ne yapayım orada, ne yapayım? En mantıklı olanı yaptım gerizekalı. Kafana basarım şimdi.
Oğlum durum tam tersi olsaydı giderdim oraya arabayla.
Ya hadi oradan gerizekalı, yanını sikerim seni.
Lan ya da en kötü iner o lavukların arabaları yoklardım beni öldürene kadar. Senin ben var ya.
Lan yürü git. <laughs> Ne anlatıyorsun ama? Sen de var ya öyle bir şey yapmazdın ama. Götten sıkma ya.
Oğlum sen benim gibi üstat bir yan kesici değilsin ki aklın ermez böyle şeylere.
Direkt kaçardın.